Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Hamd, âlemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam rahmet olarak gönderilen Resûlüne, Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, bu mübarek cuma gününü bize af, mağfiret, arınma ve diriliş vesilesi kıl. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla, sünnet-i seniyyenin hikmetiyle ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli izleriyle parlat. İçimizi kin, kibir, riya ve gafletten temizle. Dilimize doğruluk, gözümüze haya, bedenimize helal lokma, yolumuza istikamet ihsan eyle. Cuma vaktinin makbul saatlerinde ellerini açan kullarından eyle. Dualarımızı hayırla kabul buyur. Resulünün öğrettiği gibi sana yöneliyor. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline, ashabına salat ve selam eyle diye niyaz ediyoruz. Bize onun sarsılmaz tevhid teslimiyetini, merhamet genişliğini, adalet terazisini, emanet ve sadakatini nasip et. Ailelerimizi muhabbetle, evlerimizi sükunla, rızıklarımızı bereketle donat. Kalbimize sabır ve şükür elbisesi giydir. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza kolaylık lütfet. Gençlerimizi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla güzelleştir. Büyüklerimize hürmet, küçüklere şefkat koy. Bizi kul hakkından sakındır, yetimin başını okşamayı, mazlumun umudu olmayı, komşunun derdiyle dertlenmeyi nasip et. İşimizi dürüstlükle, ticaretimizi helal dairesinde büyüt. İlim talebine gayret, ibadetlerimize huzur, namazımıza huşu ver, gönlümüzü mescitlere bağla, cuma cemaatinde buluştur, meleklerin kaydettiği hayırlı kullar arasına yaz. Kelemimizi doğruluktan, adımlarımızı sırat-ı mustakimden ayırma. Nefsimizin tuzaklarından, şeytanın vesveselerinden, dünyanın aldatıcı süsünden bizi emin eyle. Kalplerimizi Resulünün muhabbetiyle birleştir. Ümmetin yaralarına merhem olacak gayret ve basiret nasip et. Zulmü durduracak cesaret, hakkı savunacak dirayet ver. Bizi geceleri seherlerde istiğfara kaldıranlardan, gündüzleri helal rızık peşinde koşanlardan, her anında seni zikredenlerden eyle. Kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe kıl. Sırat köprüsünden sevdiklerinle birlikte selametle geçmeyi nasip eyle. Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem Livaul Hamd sancağı altında toplanmayı, Kevser'inden kana kana içmeyi, yüzümüzü ak, defterimizi sağdan alan kullarından olmayı nasip eyle.
Annemize, babamıza, hocalarımıza, üzerimizde hakkı olanlara rahmet et. Geçmişlerimizi bağışla, memleketimize, ümmete ve insanlığa dirlik düzen, barış ve esenlik lütfet. Ya Rab, bizi Cuma'nın bereketine layık eyle. Gönlümüze salatü selamı sevdirdiğin gibi her nefeste Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi anmayı nasip eyle. Son nefesimizi kelime-i tevhidden ayırma, bizi razı olduğun kullar zümresine kat. Amin.